Herkese merhaba. Yeni bir koli açma videomuzda tekrardan beraberiz. Takip edenler bekliyordur zaten. Bugün iki kolimiz var. Birisi Avon kolimiz, birisi Pierre Cardin kolimiz. Kısa sürerse ikisini aynı videoda da çekebilirim veya ayrı ayrı da çekebilirim. Şimdi kolinin içeriğine göre devam edeceğiz. Hemen açıyorum ben kolimi.
Şöyle.
Şöyle özellikle Sevgililer Günü'nde benden kutu isteyen çok olmuştu. Hemen zaten bunun videolarını, fotoğraflarını da paylaşacağım. İçine ürün koyacağım. Belirli bir miktarda ürün alanlara bu kutuyu ürünlerin içine koyup hediye edeceğim. Veya kutuyu tek olarak da satın alabilirsiniz hediye isteyenler için. Kutu tek başına 10 TL. 100-150 TL'lik ürünlerin içerisinde hediye olacak. Veya gelin damat paketleri de olacak. Oluyor yani, illaki isteyen oluyor benden. Şuraya işte kalemle istediğiniz kişi ismini veya işte damadın ismini kendinize yazabilirsiniz diye böyle not şeyi bırakmışlar. Bu damat için. Bu da gördüğünüz gibi gelin için. Zaten bunların hemen fotoğraflarını, videolarını ben paylaşacağım durumunda görürsünüz. Ve en çok satan ürünlerimizden yine bir banyo köpüğü istemişim. Bu çok tüketilen, çok sevilen bir ürünümüz. Rare Amethyst parfümü stoğumuzda yoktu. Ondan istemişim tekrardan. Onu hemen şöyle koyuyorum. Şöyle bir çanta gelmiş. Bu hediye galiba. Tam emin değilim ama göstermek istiyorum size. Evet. Şöyle bir çanta. Hemen bakalım birlikte. Şöyle çapraz askılı çanta. Makyaj çantası olarak da kullanılabilir. Yandan da asılabilir. Hoş, hoş şık bir çanta bence. Şu şekilde askısı da var. Bunu da zaten fotoğraflarım. Bu arada dolap uygulamasında sayfam var. Onu YouTube kanalımın altına linklerim. Oradan da ürünlerimi takip edip satın alabilirsiniz. Instagram'dan da Neco Butik olarak arayabilirsiniz. YouTube kullanıcılarına sesleniyorum bu arada. Şöyle bir tarağımızdan istemişim. Yine saç kremi istemişim. Büyük boy saç kremimiz her zaman satışta olmuyor. Ondan istemişim, kalmamıştı. Şöyle pembe bir duş jeli istemişim. Çok hoş, çok şık. Sıvı el sabunu istemişim. Buraya bakıyorum. Perceive Soul parfümümüz çok satıyor bu arada. Mavi rengi. Reyonumuzda da var. Yine bunu da fotoğraflarım görürsünüz zaten. Şimdi bu kendim kırmızı ruj çok kullanıyorum biliyorsunuz zaten. Ve maske taktığımız için de maalesef ki rujlar maskeye bulaşıyor veya dudağımızda kalmıyor. Bu rujumuz 16 saat kalıcı gördüğünüz gibi. Üstünde de öyle yazıyor. Ben şimdi bunu beraber deneyeceğim sizinle. Zaten görüyorsunuzdur. Mesela yemek yediğiniz zaman, işte su içtiğiniz zaman kesinlikle bardağınıza bulaşmıyor. Şöyle biraz süreceğim.
Bekleteceğim ve daha sonra çıkıp çıkmadığına birlikte bakacağız. Senin telefonun çalıyor Sevcan.
Aynen.
Şöyle ben sürüyorum. Dağıttım. Kurumasını bekleyeceğiz tabii ki. Hani dudağıma süreceğim ama dudağımda kırmızı ruj olduğu için süremiyorum.
Aynen.
Kuruduktan sonra çıkıp çıkmadığına beraber bakacağız birazdan. Şimdi Avon Colin bitti. Bu kadardı. O yüzden diğer Pierre Cardin kolimize de geçebiliriz. Hemen onu açalım. Ben elimin kurumasını bekliyorum bu arada. Yani bu kalıcı rujumuzu kurumadan bir yerlere sürerseniz özelliği bozuluyor. O yüzden kurumasını beklemekte yarar var. Az kaldı, kuruyacak şimdi. Aynen kurudu. <laughs> Şimdi birlikte bakalım. Kurudu herhalde. Yok, tam kurumamış, çıkıyor. Biraz daha beklesin. O sırada beklesin. Şimdi yine Pierre Cardin siparişlerimize bakalım. Şimdi böyle bir sütyen takım istemişim. Zaten bundan satmıştım ben. Beğenilmişti. Tekrardan istemişim. Bunu stoğuma aldım. Satış yapmak için almıştım. Penye kumaş. Daha önce bu müşteri siparişi. Tekrardan stoğumuzda. Şöyle göstereyim. Bu aynısıdır büyük ihtimalle. Yok. Bu da yine daha önce sipariş ettiğim ve beğenilen bir ürünümüz. Lacivert puantiyeli. Bunların zaten fotoğraflarını paylaşıyordum aslında. Yine paylaşırım. Şu an stoğumuzda. Bu 90 bedeniymiş. Diğeri 80 ve 85 bedeni var bu arada. Yani satış için getirdim. Bunlar müşteri siparişi değil. Şu şekilde. Müşterimiz geldi. Videomuzu dondurduk ama ben bunu match yapacağım. Hemen devam ediyorum. Şöyle bir tulumumuz var. Çok güzel bir ürün. Bu siparişti zaten. Bodysuit diye geçiyor. Dantelli kenarları. Müşteri istemişti. Şöyle yakından da göster istersen Sevcan. Tamam. Şöyle güzel. Bu sipariş zaten. Kendisi de büyük ihtimal videomu izliyor, görecektir. Yine bu da siparişli bir ürün. Bayanlar böyle çıt çıtlı body ile daha çok rahat ediyor. Biliyorsunuz belimiz falan açılıyor ve sıcak tutuyor bu ürünler. O yüzden de çok tercih ediliyor. Dantelli olursa tabii daha da hoşumuza gidiyor. O yüzden dantelli olarak bunlar müşteri siparişi. Şöyle araba kokusu istemişim iki tane. Kendi aracımı da düşünebilirim. Müşterilerden de soran vardı. Yine bu da Pierre Cardin'in araba kokusu. Fiyatı 15 falan, öyle bir şey olması lazım. Zaten bunu da durumda paylaşacağım. Şöyle erkek çorabı istemişim. Kısa patik. Bunu da bir müşterim soruyordu. Denemek için sipariş etmişim. Umarım güzeldir. Şöyle Pierre Cardin öjeyi de bir müşterim, bir arkadaşım istemişti. Parlak. Hemen deneyelim tekrar bunu da. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Yeni moda biliyorsunuz. Parlak ojeler. Şöyle.
Pek sürmeyi de ben oje sürmeyi hiç beceremiyorum maalesef ki. Ama duruşu güzel görünüyor değil mi? Belli oluyor mu acaba?
Görünüyor evet.
Hı hı, güzel görünüyor. Şöyle hoş, bu rengini arkadaşım istemiş. Şöyle sarımsaklı bir maskemiz var. Sarımsak bu ara çok popüler biliyorsunuz birçok ürünlerde. Dökülme karşıtı bir ürün. Maskesini, kremini de kullandığımız zaman çok işe yarıyor. Bugünkü videomuz karlı bir havadan.
Hı.
Dışarıda bir göstersene Sevcan. Şöyle görünüyor mu karlar?
Göstereyim şöyle.
<laughs>
Az buçuk gözüküyor evet. <laughs>
Karlı bir havadan, böyle gayet kışlık bir moddan size seslendim. Yazında izleyenler böyle beni görünce herhalde terleyecektir ama şu an çok soğuk burası. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Abone olup takip etmeyi, beğeni yapmayı da unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi videoda unutmuşum bahsetmeyi. O yüzden ekstra bir video çekeceğim. Bileğime sürdüğüm rujun çıkıp çıkmadığını. Az önce elimi yıkadım. Gördüğünüz gibi çıkmadı. Lavaboya gittim. Elimi yıkadım, çıkmadı. Şu an elimi ıslatıyorum. Şu şekilde sürtüyorum. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Artık bayağı bir bastırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çıkmıyor. Peki nasıl çıkıyor derseniz, su bazlı makyaj temizleyicisi çıkıyor. Kendi makyaj temizleyicisi var. O şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.